Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İtikat derslerimizden, sualli cevaplı derslerimizden 50. suale gelmiştik. Sual 50. Ümmetin en faziletlisi kimlerdir? Cevap: Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömerül Faruk, Hazreti Osman-ı Zinnureyn, Hazreti Ali'yel Murtaza radıyallahu anhum ecmaindir. Sual 51. Ashabın hakkında itikadımız nasıl olmalıdır? Cevap: Hepsini hayırla, güzel bir şekilde anarız. <coughs> Hiçbirinin aleyhine konuşmayız. Aralarındaki olayları içtihadi ihtilaf olarak görürüz. Sual 52. Allah Celle Celaluhu dünyada görülür mü? Cevap: Dünyada Allah Celle Celaluhu görülmez, görülmesi mümkün değildir. Kimseye de nasip olmamıştır. Sual 53. Allah için Celle Celaluhu gitti, geldi, indi, çıktı, oturdu, yukarıda, aşağıda gibi sıfatları söylemek caiz midir? Cevap: Bu sıfatlar mahluk sıfatı olduğu için Allah hakkında söylenmez. Böyle bir şey şeriatta kullanılmışsa ondan gaye murattır. Yani Allah'ın gelmesini bekleyin denilince Allah'ın azabının gelmesini bekleyin manasınadır. Yoksa Allah bizatihi gelecek değildir. Bazısı da konuşurken konuşmasını teyit etmek, güçlendirmek için yukarıda Allah var ifadesini kullanmaktadır. Bu da çok yanlış bir ifadedir. Bunu inanarak söylerse bu da insanı küfre sokar. Allah semadadır demek küfürdür. Ama bu halk ifadesiyle böyle rastgele söylendiği için bunu tevil etmek durumundayız. Sual 54. Allah'a arşın üstüne oturdu denir mi? Cevap: Hayır. Bu söz mahlukat vasfı ile benzeyişi ifade eder. Bizzat oturmayı kastederse dinden çıkar.
Sual 55. Ameller imana dahil midir? Cevap: hayır. Ameller imana dahil değildir. Fakat ameller imanın kuvvetini artırır. Sual 56. İman artar, eksilir mi? Cevap: hayır. İnanılması zaruri olan şeyler belli miktardır. Bunların tamamını kabullenmek kalben tasdiktir. Bu tasdiğin artması, eksilmesi düşünülmez. Artan ve eksilen imanın parlaklığı, kuvveti veya zayıflığıdır. Biraz önceki dersimde hatırlatmıştım ya, Efendimiz ne buyurmuştu? Elbisenin eskidiği gibi imanlar da eskir. Sizler kelime-i şehadet getirerek imanlarınızı tazeleyin, yenileyin buyurmuşlardır. Bu arada bir de kelime-i şehadet getirerek imanlarımızı yenileyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Mustafa'mız Allah'ın kulu ve elçisidir. Sual 57. İnsandan ne zaman teklif kalkar, ne zaman düşer? Cevap: ölünceye kadar kişi kulluğa devam eder. İnsandan teklif kalkmaz. Eğer delirirse, bitkisel hayata girerse, o zaman o haller teklifi kaldırır. Sorumlu olmaz. Yaptığı tasarruflarda geçerli değildir. Sual 58. Mucize ve keramet nedir? Mucize, peygamberlik iddiasındaki zatın ortaya çıkan harikulade hallerdir. Peygamberlik iddiasındaki zattan ortaya çıkan harikulade hallerdir. Yani mucizeyi peygamberler gösterir aleyhisselam. Keramet ise keramet veliden ortaya çıkan harikulade hallerdir. Bu arada büyüklerimizden öğrendiğimiz şu hususu hatırlatalım. Keramet bir insanın faziletli olduğunun alameti değildir. Bir insanın faziletli, iyi, salih olduğunun alameti istikamettir. İstikamet nedir? Şeriat-ı garraya, sünnet-i seniyeye uymaktır.
En büyük keramet istikamettir. Sual 59. Kıyamet alametleri nelerdir? Kıyametin büyük alametleri şunlardır. İsa aleyhisselamın zuhuru, yeryüzüne inmesi, Deccal'ın çıkması, Ye'cuc ve Me'cuc bunların çıkması, Dabbetül Arz'ın çıkması, duhan yani bir dumanın zuhuru, yer batmaları, güneşin batıdan doğması, Yemen tarafından bir ateşin çıkması olarak zikredilmektedir. Sual 60. Mehdi aleyhisselamın zuhuru hakkında nasıl inanırız? Cevap: Mehdi aleyhisselamın zuhuruna inanmak kat'i farz değildir. Fakat meşhur ve tevatürü manevi derecesinde olan hadisleri inkar olduğu için bid'at sayılmıştır. Cenab-ı Hak ehl-i sünnet vel cemaat itikadından ayırmasın. Bu itikat üzere yaşamayı, bu itikat üzere ölmeyi hepimize nasip ve müyesser kılsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.